Dere boyda dar dediler, dere boyda dar dediler, geçemezsin zor dediler. Ah dere boyda dar dediler, dere boyda dar dediler, anam geçemezsin zor dediler, aman aman. Şu Antep'ten yar seveni, oy, vallahi ne zor dediler, aman aman. Şu Antep'ten yar seveni, oy, vallahi de zor dediler, aman aman. Suda balık akmayına, suda balık akmayına, ne olur güzel bakmayına. Ah suda balık akmayına, suda balık akmayına, ne olur güzel bakmayına. Cirkinlerde güzelmi olur, oy, sarı altın takmayına, aman aman. Cirkinlerde güzelmi olur, oy, sarı altın takmayına, aman aman.